Tut.
Yine ben kardeşimin dediğini kırmıyorum. O ne derse ben sana 4 tane yok.
5 tane verirse
O iki şey dedi. Senin bu geçecek, ben bunu keseceğim.
Vallahi sen karlısın bu ölüyor, akşama da bak.
E?
Bu ölüyor doğru gider bu.
Bak öyle dersen
İnan ki sen karlısın yine. He? İnan ki sen karlısın.
kırmızılardan 4 tane seç.
Tavuğu 50 kişiye satarsın. Bak hele, o zaman 250 kağıt işte biliyor.
Yok vallahi 1 lira.
250 kağıt.
Vallahi 1 lira.
Net değil, 4,5'a mı araç?
Yok. Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun, hayırlı cumalar dilerim. Tavuk pazarı günü arkadaşlar bugün. İnşallah güzel videolar, güzel kareler, güzel pazarlıklar, güzel muhabbetler çekerim. Bazı arkadaşlarımız bana kızıyor, hep insanları çekmişsin. Ben muhabbeti de çekmek istiyorum. Hani sadece tavukları değil, orada yapılan muhabbeti, güzel pazarlıkları hepsini çekmek istiyorum arkadaşlar. Sabah kalktım, kar yağıyor. Yağmış daha doğrusu. Bembeyaz. Bakın şöyle bir göstereyim size. Şimdi de hava güneş. Şimdi de güneş arkadaşlar. Artık kış mı diyeyim, yaz mı diyeyim bilmiyorum. Ne diyoruz? Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmek ücretsiz arkadaşlar. Haydi videoya. Pazarımıza geldik arkadaşlar. Bugün pazarımızda Kastamonu'dan gelen arkadaşlarımız da var herhalde. Buradan başlayalım. Hindilerimiz var şöyle çekmeye.
Abi neredesin sen ya? Satış oldu ya.
Yani sayma.
Buyurun.
<laughs> Selamünaleyküm.
Ettim abi. Aleykümselam. Gel.
Yumurtaları götürdüm.
Tamam abi, gelsin de şöyle arayacağım ben seni.
Geldin mi?
Geldim abi.
Bak.
Kaç para diyoruz bunlara?
Bunlar 3 lira büyük, 2 lira buçuk.
Kilosu?
Kilosu bilmiyorum, 8-10 kilo vardır.
Bak. Kaç para diyor? 3 kiloyla? 3 lira.
Aha, 3 milyar, 2 milyar.
2000 lira. Kolay gelsin, pazar olsun.
300 verdim, 400 verdim, 500 verdim, 600 kağıt verdim, ben 700 kağıda indi, 700 lira aşağı hemen diyor, etti tamam.
Abi yine kandırdı beni sabah sabah. Hoş geldin.
Eyvallah.
Sabah sabah yine beni kandırdı abi.
Hayır baba, hoş geldin mekana.
Eyvallah. Yine
Ne aldınız, ne sattınız? Polis emmi, sen de mi buradaydın?
4. Ben burada mıyım bak.
<laughs> Kim?
4 tane taks aldı ya. Sence kim alır burada?
Tuhan, ne haber?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
İyidir. Ne götürdün, ne satıyor?
Bir şey yok abi. Özür defa diyorsun.
Yok mu sende? Tamam.
Geciktin. Keçi pazarlığı vardı.
Niye?
Asıl senin işi oydu.
Pazarlığı uyduramadık.
<laughs> Kaçırdın.
Yaparız belki yine.
Geçile burada.
Süleyman abi gelsin de.
Abi
Geçile burada mı?
Arabada.
Ha, tamam.
horoz çıktı ya.
Çekelim hemen. Pazarlığı.
Çek.
Bu ne?
Horoz çıktı ya. Sence ne bu? Orijinalde.
250'sini vereyim.
Orijinal değil mi?
Siz ayıramıyorsunuz mu horoz tavuk olup olmadığını?
Horoz değil o ya.
Horoz ya.
Horoz mu? Horoz, horoz. Horoz, horoz.
Tavuk diye satsak olur mu?
Olmaz.
Olmaz değil mi? Bize ötüyor ya bir de.
Olmaz. Öyle değil.
Kolok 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 kolok.
Kaç para diyor buna?
Bu 1,5 lira abi.
Öbürki?
Öbürki 1000 lira.
Şöyle eline tut bakayım. Şöyle bakayım. Ha.
Hakiki orijinal abi.
Sana yanlış olmuş.
Hadi bakalım.
Sana geldi, sana yanlış olmuş.
Yok yok, sıkıntı yok.
Hakiki orijinal.
Hani bana sonra
Tavuklarımız
Çok buyur
olur da.
Tavuklarımız 650.
ama.
650 lira. Bunlar?
Hepsi 650 abi.
Bu?
Bu 1000 lira.
1000 lira. Denizli'nin.
Deniz horozu 30 saniye falan ötüyor. Can isteyince yalnız.
Ha, Denizli'nince.
Kaç saniye ötüyor?
Can isteyince. 30 saniye ötüyor. Can isteyince.
Can istemese kaç saniye ötüyor?
8 saniye.
Can iste. Yo yo 10-12 saniye ötüyor. 12 saniyeden aşağı ötmüyor da can iste.
Kim var senin mekanda?
Ben varım.
Gel o zaman.
Açtırmıyorlar iyi de.
Niye?
Kapat dedi zabıta, yasak dedi.
Dışarıdan gelenlere yasak mıymış? Ha. Kaçtan satıyorsun sen bunları? He? 200 lira. Atas var. Bunlar neydi? Ona da mı 200?
Nereden gelme bu?
Tavuğu yok.
Kaç para diyorsun abi?
Bu hayvanları da şu hayvanları da öldürüyorlar.
Ne istiyorsun buna? Ne istiyorsun buna?
Bunu öldürüyor 1500 lira. Yani onu tek para ya. Yani onu ben gitsin diye veriyorum yani. Ben o domuzluk alan varsa alsın.
Kaç dedin?
1,5.
Ondan 1 lira alman da dedim.
He?
Ondan 1 lira alman.
Abi ondan 1 lira alman demeyeceksin sen şimdi. Buna 8 diyeceksin, bunu yapacağız. Efendim abi.
Tuna öyle deyince kaça vereceksin kardeşim?
Kart evet. Baba.
İkisi oğlak, ikisi oğlak.
Kaç tane var?
3 tane.
Ha. Süleyman'a sen mi alıyorsun?
Ya bir keçiye sahip çıktık.
Çık yok abi, çek. Bunu kapıyı ört.
Kaçım uyan mı diyor?
Şart olsun uçak bulmuş.
Fişek gibi.
3 tane. Ne istedin bunlara? 10 mu?
Abi sadece şunu satıyor.
Hangisini?
Şu kısır geçiyi.
Ha.
10 lira istedim.
Bu adam da satıyor. Ben yanımda aldım.
Abi 7 lira verdi işte. Öyle bir şey kaldı da.
Yaparsınız ya.
Pazarda başkasından aldım.
Yaparız.
Süleyman Ağa yabancı değil bak. Yabancı gibi görme bunu da. Sen de yabancı değilsin.
Ben bu yabancı görmüyorum.
Ya daha önce alışveriş.
Görmüyor mu? Tamam.
O da buna yemek veren bir adam, ben biliyorum.
Tamam. Ha. Bunlara ne istiyorsun?
Onda tabi bir şey yok. Öyle kaldı.
Yok yok, ne istiyorsun yani sen?
Vermez abi. Acele etmezsen ben sana civciv bulurum. Bunu boş ver madem.
Ya şunu 6 kağıt istiyor işte.
Bu taraftakine.
Şurada erkek, kabak.
Ha.
Ona 7 kağıt istiyor.
6 kağıt 7 kağıt.
Tam senin istediğin gibi yani.
Hadi bakalım.
Şunu yapalım kısırı da.
Yapın yapın.
Yapabilirsek.
Değil, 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 değil. Değil.
Hadi kapat da kalan şu pazarlığı yap hadi.
Hadi bismillah pazarlığımızı yapalım bakalım.
Hadi.
Bismillah.
Tamam. Tamam abi. Çok tatlı. Tamam.
Kapalı değil mi abi?
Tamam bakayım bir kere konuşayım.
Yatıran işte hazırı belli. Vallahi kurban kesmiş olsam alayım 10 kağıda, 9 kağıda. Hiç sorun değil. Fakat bunu biliyorsun ya.
Ali abi sen buna 8 diyeceksin. Bunu Süleyman abiye vereceğiz. Tamam mı? Senin istediğin para da çok. Öyle bir piyasada yok şimdi. Öyle bir pazarda yok yani. Kısır bir de bu mal yani.
Pazar zaten yok da.
Tuna ben sana böyle bir sebebi bir şey anlamadım. Ne demek Müslüman anladın mı?
Ha.
Anladın değil mi? Senin elinde olsa kaça satmayı istersin?
Ona da ister.
Mesela.
15 lira satmak istiyorum.
Abi ben kendi malımı ben 20 istiyorum buna şimdi.
Ha.
Bak Tunağan bana gelip de
Ben gene yaptım abi.
Sen de bu malına para istiyorsun ama bu adama biz yardımcı olacağız yani.
Abi yap. Tamam bana da yardımcı ol Tuna. Ben kimiyim?
Sana da yardımcı olacağız zaten.
Tamam. Ben yaptım yapacağımı. Yine yaparsan yapacağımı.
bak Tunağan köye gelse aynı geçiyi ben ondan 7-7,5 isterim. Fakat X birisi de gelse kurban istese ona da 9 isterim. Şimdi dün de.
Bak 8,5 diyebiliyor.
8 desene sen buna. 8 de bir kere.
Ben abi gönlünü iyi biliyorum.
De bir kere 8 de.
Süleyman abi senin gönlünü iyi biliyorum ben.
Bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Ali abi 8 diyebiliyor musun?
Valla gönlüme kalsa 6,5.
8 de bir kere.
Gönlüme kalsa 6,5 almayı istiyorum ama.
8 de.
Tuna.
Beni tut. 8 de.
Tuna beni çiğne geçme Tuna.
Çiğnemiyorsun abi. Ben sana da yardımcı oluyorum, ona da yardımcı oluyorum.
Bak Allah rızası için.
Tamam Allah rızası yap.
Ben
Ama değerini yap.
İşin orası.
Yapın. Değerini yapın. Malcı adamsın. Sen de malcı adamsın.
Ya abi değerini yapıyor zaten bu.
He? Ya kimden İyi o zaman 500 yapalım. 500 alırım bırakma alırım.
O zaman Erkan'dan alır, iyisini alır.
Erkan'dan alırım, iyisini alırım.
Bekir Ağa aldı.
Gibi güzel duruyor ya o.
Yok yok şey değil.
Kolay gelsin, pazar olsun.
Eyvallah. Sağ ol. Abi.
Bunun orijinalmiş bu ya.
Orijinal ya tabii.
Kaç para istiyor buna?
Ama 1000 lira.
1000 lira. Tavuğu?
Tavuğu 600.
O Bekir'e malu şey atmış. Kafes atmış. Cemil dayı almadı mı? Polis emmi de muhtar da geliyor şimdi.
Geldik. Selamünaleyküm cümleten. Herkese hayırlı işleri olsun.
Aleykümselam. Sağ ol, hoş geldin, sefa geldin.
Dedim size gitti. Gözüne şeye gitmiş ya.
Dükkanı aç muhtar.
Açalım abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya bu anası babasını at. Horoz da geldi. Bunu bırak hiç tavuğunu al.
Hepsini bağlayacağım.
Yunus. Yunus abi aradım geliyor. Gelince alacak. Arayacak seni.
Döllü kaz yumurtalarımız arkadaşımıza hayırlı olsun. Bakın.
Mustafa da mı?
Kaz yumurtası.
Nereden abi? Sen onu 10 tane dedin değil mi?
14.
14 mü dedin?
14.
Tamam.
Mustafa bir yerde bir dişi bir erkek gaz var.
Al onu. Kaç para?
Ben bilmiyorum. Ben şimdi girmedim.
Yumurta var mı gaz yumurtası?
Gaz yok da tavuk var abi.
Gaz yumurtası. Bak arkadaş arıyor devamını. Ben 14 tane verdim şu anda.
Kaz yumurtası arıyor.
Badı yumurtası. Badı.
Abi ben bir köye varayım gelin ya. Benim şey bitti.
Tavuk bitti mi?
Evet, köyden bugün satışlarımız güzel.
Polis yükledi gidiyor.
He?
Artık Cemal Bey çekim yaptırmıyor. Artık köylülerimizi çekeceğiz.
Niye Cemal Bey yaptırmıyor?
İşte artık köyden gelen vatandaşlarımıza. Arabada hiçbir arabanın videosunu çekmeyeceğim bundan sonra.
Niye?
Çekmeyeceğim abi. Ben de öyle bir karar aldım. Tamam mı? Köyden gelen vatandaşlarımızın tavuklarının videosunu çekeceğim.
Şimdi böyle olmaz. Sen bu zamana da hizmet verip de bir tane arkadaşımızı...
Cemal Bey çekme dedi. Ben de çekmiyorum onunkini. Ya da onunkini çekmem artık.
Onunkini çekme.
Heh, onunkini çekmem. Etlik tavuk fiyatları bilmiyoruz artık. Yok.
Abi.
Kavakları sattık, tavuk aldık diyorsunuz değil mi?
Kavakları satmadık o adam.
Satmadık mı?
Daha satmadık.
Kaçar para bunlar?
120'şer ama 220'şer.
120'şer mi?
220.
220'şer muhtar dur.
Ha, Tosyalı şeyden, Çorumlu Hayri'den.
Yok ya şeyden güzel.
Fırat satıyor mu?
Abi yazınca veriyor oraya.
Geldi mi?
Geldi.
Ha. Tavuk mu horoz mu bunlar? Horoz.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hayırlı cumalar.
Eyvallah, eyvallah.
Horoz mu bunlar ya?
Horoz amcam.
Kaçar para bunlar?
Bunlar 350'şer.
Ha?
350'şer.
Ne diyorsun lan dayı ya?
250 şer mi dedi?
Ha. 250'şer dedi.
250 şer. Yavaş, sakin. Sakin. Gel Süleyman'a.
350 lira. Tamam hocam, ne diyeyim? Çok mu istedim?
Çok istedim.
İstemiyorum ya.
350 alıp da biz kaça satacağız?
350 demedim, 350 şey dedim.
Ha?
350, 300, 300, 300.
300 alırsın, 250'ye satıverirsin.
Ya 300 de olsa yine kaçar para kazanacağız bunda? Gel, satarsın, satamazsın.
İkişer yüze satıverirsin.
Ha?
İkişer yüze satıverirsin.
Ha, hocanın Hocanın biri namaza durmuş.
Bundan da zarar ediver, ne olmuyor?
Hiç hayatında zarar etmedin mi sen?
Ha, ettim, çok ettim.
Bundan da demin olacak.
Ha ne demiş hoca? Anlat bakayım.
Zarar etmesin amca.
Ha?
Hoca ne demiş?
Hoca namaza durmuş, o zamanın parasına 70 kuruş o kadarmış, 60 kuruş 80 yanılmış.
Hı.
Omzuna vurmuş hoca, şöyle bakmış.
Kaydırıyor mu?
Saydım yok.
Hadi.
Boş bırak tarafını.
Kim alıyor bunu?
Arkadaşın ya. Ben siyaha baktım değil mi?
Süleyman ağa ikisini alacak mı?
Al belki Süleyman'a.
Yok, seninmiş. O da güzel.
Al Süleyman'a.
Yok yok. Ben almıyorum. Ben yapıvereyim diye geldim pazara.
Yok ya. 350 şer değil.
300, 300.
300 de olsa.
300 şer.
Heh.
Heh. Şu kimin? Beyaz şey.
Ya hiç para etmiyorum. Bir para ver.
He? Siyah alacağım.
İlçe tarıma yazıldı. Ziraat odasına. Bir feriye 210 lira istiyorlar. <laughs>
Bana bak, Feri'nin yumurtlama umudu var.
Sen şimdi onu bırak.
Bu da şimdi Yunus abi bir şey çekiyor. Yumurtlatma umudu var onun da.
Ha, sen bir şey, ben bir şey dedim. Ha.
Sen ne dedin?
Siyah alacaksın. O anladı anlayacağını.
Yok anlamadı.
Anladı anladı.
Teklik diyor, teklik.
Ha.
He?
200 diyor.
200 mü?
Ha?
250 diye herhalde.
200 diyor, 200.
25'inden ben ya 225'e alayım dedim. 25'te ben kapatmasam kaparım dedim. Siyahı alayım.
Sen 250'ye al madem ki.
Yapamadınız mı? Muhtar sen mi sahip çıktı?
250 versen 250.
Muhtar sahip çıktı.
Ha, siyah alayım dedim yani. Ya kırmızıyı da sen al canım.
250 az abi. 250 az abi.
Yok ben almıyorum. Benim var horozum da.
Heh.
Olur olur.
İkisini alsana.
İkisini çıkaramaz.
Oldu mu pazarlık?
O oldu gibi bir şey. Demiyor mu?
Ne dedin amcam sen? Açık konuşma.
2,5 dedim. Madem 25.
250.
250 dedi.
Ha.
Sen ne dedin?
Ha.
Ben 300 dedim.
Bu da 300 dedi.
İkiye böleceğiz Veysel amca.
İyi iyi.
Pazarlık olmuş ya, bitmiş.
Bölmeyin bölmeyin. Bu adam da para kazansın.
Bölelim abi. İnan bölelim. Orada kazanırsın.
Ben de para kazanacağım.
O işte bana 25'i vereceksin, kazanacağım 300'e oradan.
Yok yok vermiyorum. Vermiyorum.
Vereceksin amcam.
O zaman bunu da bekletme muhtar.
Ha.
Ha, ya biz dedik vereceğimizi.
Tamam iyi. Tamam ikisi 500.
Canımız yanasıya.
Alıyor mu ikisini de? Amcam bir şey dedi.
İkisi 500 kağıt. Tamam.
Ha.
Ha.
Ayırmıyor o zaman. İkisini de alıyor mu?
İkisi 500 kağıt.
Ha.
Al.
500 ziyade veriyorsun, güle güle ayrını koruyorsun.
Tamam tamam al.
Hadi. Ha. Hadi madem. Beni uğraştırma sabah sabah.
Birini Veysel'e aldı. <laughs>
Şu bol da vereyim istersen.
Allah Resulü yanına bak konuş yani. Şurada bak, şurada arkadaşız merhaba diyoruz. Ha, senin de bir işin düşer, biz de yardımcı oluruz.
Sağ olun.
Burada öyle yani. Bunu da 25'inden veya 20'inden de biz satacağız yani. Heh.
Sen bu işi nasıl olsa yapıyorsun, bekliyorum burada.
Satıyor mu alıyor mu?
Ah, bir kere onu söyle.
Alırsan habersin.
Bir kere onu söyle.
He.
Satıyor mu alıyor mu?
Sen bir kere onu söyle.
Satıyor.
He?
Satıyor.
Ha.
200 kağıt. <laughs>
200 kağıt alıyoruz, 300 kağıda satıyoruz, 250'ye satıyoruz. 20 kağıdına, 25 kağıdına ne bulursan o.
Emmi şu kaç para şu?
Neyse.
Şu.
Bu 3000 diyor ona.
Doğu mu?
Nerede?
Doğu Bekirhan'ın ama 4,5 diyordu ona.
3 diyordu ya. 4, 3, 3. 4, 5.
Bekir ağa. Ben al bunu ya Bekir ağa.
3 diyordu. 3. Gel şimdi biraz.
Gelsin de. Ne yaptın abi, hoş geldin.
Gelecek, tavuğa gitti.
Saati bulmasa da yarım saati bulur.
Tavuğa gitti. Veysel'in pazar olsun.
Eyvallah, hoş geldin, sefa geldiysin.
Artık sıra sana geldi. Bu horozumuz kaç para?
Bu horoz 350 abi.
Bu
Bu 400.
içerideki
İçeridekiler de 400.
dişi hindi.
İşi iki buçuk.
Dişi 2,5, erkek 3,5.
3,5.
Tavuklarımız
Tavuklu 6'şer yüz.
pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin, sefa geldin. Hayırlı cumalar.
Tut.
Bak bir kere.
Tut.
Bu ne?
Marul yumurtluyor.
Bu yumurtlamaz ki. Garanti. Zaten sana gelen garanti.
200, 200, 230 milyon.
Kanadını çekseniz ya.
Ana.
Kanatları da bağlı. Kanatları bak acır öyle çizin.
Ya şunları koyma geleyim dur.
Ben onu görmedim, dur.
Kanatlarını da şey.
İbi satıyor muhtarım.
Tavuğa ne diyorum şimdi?
Tavuğu 550 diyor. O 550. Şu 350.
Hava da soruyorsun sen. Kaç para istiyor kendine?
Sordum da cevap vermedi.
Oradan da cevap vermedi.
Ondan benim bir değişelim. Erkek.
Abi şimdi senin gibi şeye dönmüş.
Çoğuralım yani tavuğa.
Tabii sen şimdi onu nasıl edip de bir şekilde Kaç?
2600 diyor. 2600. 7 kilo 800 gram tarttım.
Kamil'e selam söyle.
Yanlış yok.
Olur ne?
Var yok. Olur sana bir 100 kağıt başlar.
Tavuğla değiştireceğiniz ya.
Yalnız şu şeyden alacağım ben o.
Tabii sen en iyisini alsın zaten. Ya kırmızılardan.
Ha, kırmızılardan.
Tabii onların yumurta şimdi götünde ya.
Ha, zaman onlar deminden bir ya adamı.
Ha.
Ondan da ben evvel haberim olsa ben aldım ondan. Götünde yumurta olduğunu bilmiyordum.
Bayağı da. Var, bunlar da var.
Tamam işte. Peki. Kaç Kaç şey?
Abi şey yapalım. Şöyle yapalım. Hani ben senden burada epey bir şeyler öğrendim. <laughs> Bunun pazarlığını ayrı yapalım. Onun pazarlığını ayrı yapalım.
Tamam olur.
Tamam. Şimdi bunda 650 lira kaç tane alacak? Ha deminden 500 lira verdik sen gördün.
Seninki 5'er yüz kağıt.
Tamam.
Benimki 2,5 kağıt. 5 şey bileceğim ben.
5 şey mi vereceksin? Abi seninki ölmüş ya. Seninki biraz.
Kesersen ölür.
Valla seninki biraz şey olmuş ya.
Kırışıya şey tavuğu atacaksın diye.
Ya şimdi bir taraf böyle bakıyor.
Abi öte yanını gözetliyor. Gari bu gidici.
Tabii onu o zaman yarıya
Trampada ne ya ne girdi belli olmaz da. Benim aklımın erdiği. Bunlara 6'şer yüz yapın. 2400'de onu yapın.
6 kere 4,
4 tane Tavuk alın satın.
4 tane.
Adam da iyisini beğensin.
İyilik hocam.
Yalnız sen iyi bir de bir hoş geldin yaparlar döverle yalnız.
Yok onu hemen keseceğim buradan götürüyorum.
Kes 7 kilo 800 gram ben tarttım.
Öyle bu şekilde.
Böyle tarttım.
Abi öyle Abi.
Yani 6 kilo. 6 kilo bu.
He?
6 kilo.
6 kilo. 1 kilo 800'ünü çıkar 6 kilo. Tarttım.
İyi iyi. Dur şu arabayı ben bir çekeyim.
Bırak arabayı 4 tane.
Bir düşüreyim gelin şu arabayı da bir çekeyim.
Ben de düşürüyorum. Sen de.
Ne diyorsun?
Düşünme payı olsun ya.
Ya bir düşürüyor hani sen.
Pazarlık bitmiş.
Sen yanılabilir.
Pazarlık bitti. Ne düşünüyorsun?
Ne diyorsun Ha?
Duruma bakacağım.
Tut.
Yine ben kardeşimin dediğini durmuyor. Ona derse ben sana 4 tane.
5 tane verirse.
O şey dedi. Senin bu
Vallahi sen karlısın yine.
Bu ölüyor akşama da bak. Bu ölüyor doğru gider bu.
İnan ki sen karlısın yine.
He?
İnan ki sen karlısın.
Kırmızılardan 4 tane.
Tavuğu 50 kişiye satarsın.
Bak hele, o zaman 250 kağıt işte biliyor.
Yok vallahi 1 lira.
250 kağıt.
Vallahi 1 lira.
Net değil, 4,5'a mı araç?
Yok 4'e.
Yok bir 100 kağıt daha bile.
Koparaydı koparamadı işte.
Zaten horoz kaç para?
Horoz kaç para?
2200'e gelir. 550 TL alırsan 2200'e gelir.
Kaç?
2250.
Ne dedin anlamadım.
Yeni gelmedik, geri geldik.
Geri geldik.
Taşköprü'ye Hayri Baba hoş geldin.
Heh, hoş geldi, sabah geldi.
Vatandaş ucuz tavuk yiyecekse Hayri Baba döndü sahalara. Herkes ataksını, ligorinini, astrolobunu alacak.
Kaç para abi?
200 lira satıyoruz her şeye inat.
Ne alırsa 200 lira.
250 neyi yok, 200 lira. Bugün Taşköprü'de dumping var.
Ne alırsanız 200 lira arkadaşlar bakın. Üsttekiler ne?
Ligorin, kulağımıza geldi onlar.
Ligorin. Ligorin ne?
Blue Astrolop, Ataks.
Evet. Atas başka yok.
Şu anda bunlar var.
Bunlar var. Bir telefon numarası alabilir miyiz?
0536 429 53 23.
Hayri Baba.
Hayri Baba Tavukçuluk, Çorum, Orta Doğu Nece Tavukçuluk'ta. Üretimimizi kendimiz yapıyoruz. Aşılarını, sağlığını. Herkes bilir bizi. Arayan Taşköprü'ye Germece gelip tavuğunu alabilir.
Kolay gelsin, pazar olsun.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Şu öterse şunu bir de.